Cennet Yılmaz.
Benim.
Ha, bu sizin, buyurun. Şuraya da bir imza alayım. Tamamdır. Sağ olun, iyi günler.
İyi günler. Kimden geldi ki bu? İsim falan da yazmıyor. Şimdi seninle küçük bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Cennet'in Annesi Kim? Babanın, ba- babaannenin ce- cevabını bildiği ama kimsenin sana söylemediği bu bilmecenin ilk parçası zarfın içinde. Bundan kimseye bahsetmezsen sana her gün annene ait bir parça yollayacağım. Oyunun sonunda puzzle birleştirip annenin kim olduğunu bulacaksın. Sonucu görünce çok şaşıracaksın çünkü annen bu zamana kadar pek çok kez çıktı karşına. Unutma, oyunun tek kuralı var. Bundan kimseye bahsetmemek. Hayatın boyunca aradığın sorunun cevabı oyunun sonunda karşında duruyor olacak. Annene kavuşmak için sadece biraz daha sabredeceksin Cennet. Hepsi bu.
Bu daha başlangıç Cavidan Hanım.